Devlet Opera ve Balesi Fındıkkıran ile çocukları adeta masal dünyasına misafir etti. Devlet Opera ve Balesi İstanbul Atatürk Kültür Merkezi'nde Fındıkkıran Balesi'ni ilk kez ve sadece çocuklar için özel olarak sahneledi. Yeni yılın büyüsünü sahneye taşıyan Fındıkkıran Balesi ile hayatında ilk kez bale izleyen çocukların, gençlerin heyecanı görülmeye değerdi. Devlet Opera ve Balesi Genel Müdür ve Sanat Yönetmeni Tan Sağtürk, bale sanatını çocuklara ve gençlere tanıtmak ve sevdirmek amacıyla yürütülen bu tür etkinliklerin önemini vurguladı.